Oğlum bak kararmayı ben sana boşuna mı karabalta aldım? 1 v 97 gel adam.
上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。どけもども。おいおいおい。
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Mısımcazlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Kel adamın kel kafasını umarım hepiniz özlemişsinizdir. Gene bir mate götürüyorlar. Benim oyunumun bittiği yer burasıdır. Ben size söyleyeyim. Olan gene garibanı olacak. İyi tanın. Sadece iyi tanın yani. Gene en arkadayız, bizi öldürürler. İyi bak yani. Sadece izle. Takımın yarısı öldü ben. Vallahi yarısı öldü ısım takımın. İmmet yaramaz abi. İmmet yaramaz kimseye. Ne gibi hareketler yaparsanız böyle olur. Gene garibana oldu olan. Adamlar bana yardım etmiyor. Gene olan garibana oldu. Ben yanılmadım. Invade hiçbir zaman benim Lee Sin'ime yaramaz oyun. Hiçbir şekilde ne zaman Lee Sin oynasam, ne zaman takım invade geçecek olsa bir sikim faydasını görmeyiz biz. Ben size söyleyeyim. Hiçbir faydasını görmeyiz. Hep zararını gördük. Kısım videodan keyif alırsanız bu arada desteklemek isterseniz videoya bir tane beğeni, bir tane yorum atarak destek olabilirsiniz. Karma ne yapıyor orada? Canım çok incek ya. Vallahi yardım etmediler, bir şey etmediler. 3 canım kaldı bu oyun orman dönesi ya. Karşıda Jarvan 2 var. Jarvan 2 dünyanın en tank çarıdır bu arada. Aksine iddia eden vurduruyordur. Lee Sin'le aynı bu build'i çıksın. Lee Sin tek yer Jarvan 2 damage yemez. Defalarca kez yaşandığı için biliyorum. Kanki yardıma mardıma gelemem ben. Ben kendi götümü doğrullamadım daha. Garen göt göbeleğinin canı az. Şuradan gelsem dümenden bizim adama Q ile koşar da ben yardım edebilir miyim acaba? Belki bizim adama koşar. Güzel. Terörist pususu işe yaradı caizler. Ben base koyuyorum. Güzel bir kill'le base'e dönmek bayağı iyi oldu. Baba zamanında bir SS verdi ama bizde tabii yer yurt bilmeyen bir eş olduğu için çıkmadı. Bot diff gene gol gibi girdi bize. Jarvan 2 hiçbir şey yapmadı. Sadece bota doğru koştu ve gank başarılı oldu. Çünkü bizim adamımız göstere göstere giren adamdan kaçamıyor ve ben SS verdiğim halde. SS vermesem bir şey değil. Gıra göte gank deneyeceğim. AES boşa çıktı. Çok güzel. Sımcazlar ne var yok anladın bakalım bir. Cart mıyız, cürt müyüz, zart mıyız, zurt muyuz, zurna dürüm müyüz yoksa?
Gragötü buludum hemen orada öldürdüm. Dadından yenmez. Zımcazlar. Hücum! Döner malabatlarlara. Malafat götüne girdi. Zım ne oldu? Bildin mi ne? Baba olması gerektiği yerde olarak yine bir şeyler başarmaya çalışıyor ama takımı ona izin vermemek için elinden geleni yapıyordu. Bakalım ne olacaktı? Korku filmi gibi bu oyun. Benim oyunlar her hal korku filmi gibi. Ormana girmeye korkuyor. Aa, kulede vuruyor adam hadi. <clears throat> La biraz attım, Q tutmadı ya.
Vah! Dolandırıldım la!
Vallahi bak. Q tutmadı. Hadi oğlum öldür onu. Öldürürsün. Çok güzel. Bana asist gelmedi ya. Boş yere flash'ım gitti. Tam flash attım da adam dojlar diyor, attım Q'yu. Adam da bana R atacağı tuttu. Aynı zamanda aynı yerde durup da. Entilimasyon oldu bir tık sanki ha. Sımcağı izlerim. <clears throat> Şunu hiç çaktırmadan bir şekilde alabilir miyim sizce? Yoksa Garan bu oradan geçer de götümüze saplar mı? Kılıcı. Benim hem item bitti. Çok para var, çok para var kanka bende. Adam da alamet aldı, şey aldı direkt. Gragot eyvallah sımcağızlar. Kuleden çıkmak için bu kadar çabaladığın için teşekkürler. Oğlum biz bu oradan bir şey alıyoruz. Bot intler oradan. Rakip seriye bağladı filan değeri. Öne geçemez hiçbir şekilde yani. Şunu bir kessek ya, yardıma gelseniz de be. Öldürse amcaoğlu şu adamı. Öldürsen bilirsin. Ölmedi bu oyun karma. Hepimizi ipe dizdi, ölmedi adam. Vallahi bak. Gene Jarvan aldı killeri, adam ikilediği yere baksa Jarvan'ın. Yani biraz da şans lazım oyunda ya. Karma bizde olsa emme ölürdü orada. Karma bizim takımda olsa ölürdü. Sen benden habersiz sıcağı tel mi alıyorsun? Geldim oğlum, geldim oğlum.
Götüne girdi mi Kanzi? Götüne girdim adam. Hadi kes la şunu kes. Shutdown'u var adamın, ben boşuna mı öldüm? Yok koyun yok. Eş ben dive atmışın. Kule bana vurup atırı. Eş şurada pıs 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 ede ede okunun yayını geriyor. Bir şeyler işler orada. Ok mu yapıyor kendi kendine? Tılsım mı yapıyor? Büyü mü yapıyor? Bir şey işler ya. Ya biraz şans lazım bize. Ben böyle şeye çok tilt oluyorum ben. Jarvan hiçbir şey etmiyor. Orada bekleyer. EQ atıyor. Kill alıyor. Kule altına giriyoruz bilmem ne. Biz giriyoruz. Ult atıp batırayım. Kick flash bilmem ne. Zart zurt. Yok yani. Bak gene. Orada bir hit attı, kill aldı. Sonra arkadaşlarına diyecek ki kanka bir Jarvan oynamışsın. Jarvan çok güçlü ya diyecek.
Paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Kill almaya uğraştığımız çaba aynı değil adamla. Adam hemen alıyor, biz göt yırtıyoruz. Ben ona tilt oluyorum. Shutdown aldım ya Pezo'dan. At kulenin altına, onu da ben aldım. Onu da ben aldım. Let's go. Bu bizim parladığımız yerde. Bundan sonra dikin tutmayız biz. Ornun iş yapmayışına da kızman çünkü az sonra item bassa bana gene yeter. Hiç işe yaramasa da bana item basılsa gene yeter bana. Karabalta alacağım. Shojin alacaktım da ilk karabalta alalım. Hem de tanklar erimez yoksa hısım caiz. Oraya bir ben lazım. Oo, güzel oynadınız lan size. Helal keltoşlar. Kel adamın kel pireleri. Jarvan 2 şurada bir yerde. <laughs> Giremedi Q'ya, gördünüz mü? Şuradan geliyorsun, şuradan geliyorsun. Arada wave itmek lazım hısımcağız. Bu nereye gidiyor la? Arkasında biri mi var acaba bunun? Niye böyle özgüvenli? Ha, karma varmış. Oğlum bak kararmayı ben sana boşuna mı karabalta aldım?
Tamam. Ulan bir çarpsaydı o attığın skill. 1v97 gel adam.
Oğlum biz sağladık zaten bunu amına koyayım. Biz getirdik bunu endüstriye oğlum.
Bir flash'a ihtiyacımız var gibi sanki. Bir de totem W'ye. Buralardan gidelim.
Buralardan gidelim, köyümüze dönelim.
Kel adamın en sevdiğim gücü kaniçenli kasıp da yenilmezli kasıp da kastığın zaman. İşte ben o ana bayılıyorum ısımcağızlar. Şimdi bundan bir de Shaolin Futbol alalım. Shaolin Futbol'u Lee Sin çıkmasın diye çok egzantrik bir yere koymuşlar. Bilmem fark ettiniz mi? Fark ettiyseniz haber edin. Öyle cehennemin kırığında duruyor. Yine doğru hamlelerimiz doğru zamanda yapılarak bizi öne geçirdi. Yoksa biz vallahi dalgayı ağzına aldıydı bizim kel adam yoksa. Şuradan ben bir giden ısım. Bir alametül fesfat patladım hatta oraya. Bana yardıma gelecek bir Allah'ın kulu var mı onlar desem. Varsa haber edin. Bir alamet patladım şuraya, uğraşsınlar azıcık. <laughs> Kule ille de gitti yani. Oğlum sen ne yapıyorsun kanka, dur o zaten ortalık karışık. Şimdi topu itecek insan yok gibi ben giden orada bir farmla. 11 level kalığmış Jarvan ikicik nesin? Sancağıyla mızrağıyla bekler bizi, borusuyla senindir, hayırlı olsun.
Borusuyla senindir, hayırlı olsun.
Free farm gördüm mü yapıştırırım abi. Level diff'i patlatalım diye. Şu topta kule yalan ben de. Abi win alacaksan sade kill almayacaksın bak. Kule, alamet, Drake, Zrake, Zart, Durt. Boş duran Allah bile sevmez. Nal win alacaksın yoksa. Tamam bizikinler bak dümenden bir fark kazandı orada. Ben de top lane'deki kuleyi açtım. Bir de bunu alabilirsem tadından yenmez. Gragot get oradan, belanı benden bulma. Belini kırarın. Çoluğun çocuğun varsa aç kalır. Kaybol git yani. Barondan evvel açmaya gerek yok onu. Vur amcaoğlu, vur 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 vur. Abi base atan seriden bir base. 2.5K gold var. Shaolin futbol bitti. Hatta dur şunu da alalım. Kertenkele de çıkmış. Kertenkeleden sonra bakarız dalgaya.
Langıra götü hala kill mi alıyorsun? Oralarda başarıyor bunu. Eş kaç kaç hiç bulaşma bunlara. Şalin futbol bitti. Şalin futbolun üstüne bir tane de Sarılı'nın gazabı fena olur bence. Bakalım daha güzel hareket mix bir şeyler çıkacak mı? İzleyelim görelim. Hızımca izler. Benim ormanım dönmüş ende Ganer'e. Topta ben Garen'i bir kesen de. <laughs> Alamadı, bir canla kaldı oyun. W atacaktım kaçmaya çalışsa da kaçmadı. Dümdüz girdim. Bir wave ta iten oradan da barona girelim. İki kişi bizim botta. Millet orada oyalanıyor. Seriden bir baron çıkarırsak çok tatlı olur hısımcağızlarım. Bak takım öyle ön planda duran bir oyuncusu yok çok fazla. Yapması gerekeni yapıyor ve kazanmak daha kolay. Benim blue çıkıyor. Ben bir blue yalanından sonra bir atraksiyon düzenleyelim. Kulen yerle bir oldu değeri ya. Nereden almış kuleyi? Şunu tutmaya biri geçsin yalnız. Bottaki kuleyi de açalım. 3 inhibitör falan aktifleştirebiliriz belki kısımcağızları oradan yolumuzu buluruz. Kenan ölmeyle uğraşıyor orada. Yetti. Kenan gibilerini kese kese kasıyor bizim herifler. İyi, güzel. Güzel güzel güzel. Farmı sokalım abi kulenin altına. Bir Q attım, ben de kill aldım dümenden orada hiç yoktan. Aç abi şu kuleleri, aç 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 aç. Karım o kadar kahpelik mahpelik yapıvıdı yapıvıdı ama götünde patladı. İşe yaramadı yani dalga dümeni. Böyle tam kuşatmalı muşatmalı çok güzel oynamadık ama böyle. Jarvan 284 sen ne yapıyorsun orada? Oyun bitti ısımcağızlar. Flash'ımızı bari harcayalım diye son anda attım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz ısımcağızlar.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。